Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en tatlı gece lambasıyla karşınızdayım. İşte bu. <laughs> Armut. <laughs> Çok sevimli değil mi ya? Vallahi çok sevimli. İsterseniz önce kutu içeriğinden başlayalım. Ondan sonra bunun özelliklerini söyleyeceğim size. Şöyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar bu. Sevimli, bıdık bir kutumuz var. Kutunun içinden bir adet şarj kablosu çıkıyor. Bu Type-C arkadaşlar. Bunun uzunluğuna bakalım hemen. Evet, yeterince uzun arkadaşlar. Kimisi böyle şeye kadar geliyor. Kuş kadar. Bu gayet uzunluğu yeterli. Ve bir tane de kullanıcı kılavuzu geliyor. Bunu da tabii ki okumuyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben bunu yurtdışından aldım. Daha doğrusu hepsi buradan yurt dışı kanalından aldım. Çin'den geliyor bu. Gelme süresi ise on, en fazla on gün. Bize bir haftada geldi. Diğer yorumları okudum. on günde falan geliyor dediler maksimum. Uçakla geliyor bu. Şimdi ben size bunun özelliklerini anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar bunun malzeme kalitesi bak çok güzel bir plastik de değil bu. Böyle bir kadifemsi ama sevimli bir şey var. Fıçı fıçı fıçı. <laughs> Arkadaşlar bunda bin iki yüz miliamper batarya var. Yani bu ne demek oluyor? Bu ilk çıkan akıllı telefonlardaki bataryalarla hemen hemen aynı. Yani gayet yeterli bir bataryası var. Burada açma kapama tuşları var. Bakın şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Biri sağa, biri sola. Bu tarafı açarsanız koyuyorum. Bakın bastıkça renk değiştiriyor. yedi tane rengi var arkadaşlar. Rahat rahat gözüküyor mu oradan bilmiyorum ama. Öbür moda alırsak bu aslında şöyle göstereyim. Bu tek renk gece lambası modu. Diğeri gökkuşağı moduydu. Bu gece lambası modu. Bunun altındaki butona bir kere basarsanız görüyorsunuz ışığın şiddeti artıyor. üç kademe bu. Tekrar basarsanız en eski haline dönüyor. Şimdi diğer özelliklerine bakarsak otuz dakika ve altmış dakika olmak üzere iki tane modu var arkadaşlar bunun. Bu tuşa basılı tutarak bakın bir kere bastım. Şu an otuz dakika sonra bu kendiliğinden sönecek. Bir daha basılı tutuyorum. altmışa geçti görüyorsunuz. Bu da altmış dakika sonra söneceğini gösteriyor bize. Şu ise şarjı gösteriyor arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Type-C girişi var bunun. Arkadaşlar şarja soktuğunuzda burada ışık yanıyor. Tamamen şarj olduğunda da bu ışık sönecek. Bilginiz olsun. Bunu tercih etmemizin sebebi fişte prizde bir şeyle uğraşmıyorsunuz. İstediğin yere al bunu koy. Aydınlatması da gayet iyi. Gece çok yeterli bir aydınlatma sağlıyor. Çok sevdik biz bunu. Bakın. <laughs> Gece aydınlatmasını da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın.